Ya oğlum birbirinize ne vuruyorsunuz amına? Lan bana niye vuruyor şeref? Lan. Lan kavga çıktı. <laughs> Kavga çıktı amına. Ya beyler sakin olun amına koyayım. <laughs>
Lan kaç, yardım et, öleceğim. Kaç. Ananı sikeyim.
Nasıl ya? Kaç amına, bana yardım et, yardım et. Oğlum açlığım var benim, yardım et. Koş. <laughs> Oğlum ben...
Ölecek, az kaldı, ölecek. Oğlum Baran nereye kaçıyor?
Piç Baran. <laughs>
Ya ölecek, kaçıyor ya. Nereye kaçıyor?
Çok iyi kapışma bunu. <laughs> Oy çok güzel vurdum lan.
Oğlum bak kaşınma. Ananı sikeyim.
<laughs> Allah Allah. Kapışmaya bakın. Neredesiniz lan?
Adam parkur yapıyor.
Oğlum siz niye buralara kaçıyorsunuz ya?
Ya Baran gel şımarma ya. Baran'ın annesi bağırıyor.
<laughs>